Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda ikinci el iPhone alırken dikkat etmeniz gerekenler konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur. Yine sorularınız varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Bu konu gerçekten çok ciddi bir konu çünkü iPhone cihazlar biraz pahalı olabiliyor. E, alırken mağdur olmamak için birazdan maddeler halinde açıklayacağımız hususlara dikkat etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Hazırsanız başlayalım. Birincisi I M E I kaydı. Arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle I M E I kaydını E-Devlet üzerinden sorgulatın. Bunun için E-Devlet şifresine hiç gerek yok. Herkes dilediği telefonun I M E I kaydını E-Devlet sitesi üzerinden sorgulatabilir. Böylece telefonunuzun kaçak mı, orijinal mi veya sıfır mı olduğunu anında anlayabiliyorsunuz. Eğer I M E I kayıtlı yazıyorsa alacağınız iPhone Türkiye'de kayıtlı bir cihaz olduğu anlaşılacaktır. Farklı bir şekilde I M E I kayıt dışı yazıyorsa bu telefonun yurt dışı kayıtlı olduğu veya başka bir tanımla kaçak olabileceğini hatırlatalım. I M E I kayıt dışı bilgisi I M E I kaydının yapılmadığını ve en önemlisi hali hazırda öncesinde sim kart takılıp kullanıldığı anlamına gelecektir. Eğer kayıt bulunamadı yazıyorsa muhtemelen bu telefonu sıfır kutusunda aldınız ve kaydını henüz yapmadınız anlamına gelecektir. Son olarak iPhone telefonlarda I M E I sorgulama kısmında telefonun marka model bilgileri kesinlikle eşleşmesi gerekiyor. Eşleşmiyorsa bu telefondan kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum. İkincisi model numarası ve harf kontrolü arkadaşlar. Telefonunuzun ayarlar genel hakkında kısmında bir model numarası yer alacaktır. Bu model numarası oldukça önemli çünkü model numarası M ile başlıyorsa bu telefonun sıfır olduğu anlamına gelecektir. Farklı bir şekilde F ile başlıyorsa tamir edilmiş, N ile başlıyorsa değişim cihazı anlamına gelecektir. F ve N ile başlayan cihazlar oldukça ucuza satıldığını belirtmemde fayda var. Bu nedenle sorunsuz bir iPhone telefon arıyorsanız model numarası M ile başlayan telefonları tercih etmeniz gerekiyor. Üçüncüsü sınırlı garanti süresi arkadaşlar. iPhone telefonlarda ayarlar genel hakkında kısmında sınırlı garanti süresi yer alabilir. Buradaki süre telefonunuzun ne zaman kullanılmaya başladığı hakkında fikir verebilir. Örnek olarak şu anki tarihe göre sınırlı garanti yirmi beş sıfır dört iki bin yirmi üç şeklinde yazıyorsa bu telefonun yaklaşık bir aydır kullanıldığı anlamına gelecektir. Bu nedenle sıfır kutusunda bir iPhone aldıysanız buradaki sınırlı garantinin on iki ay süre olması gerekiyor. Bu telefonun uluslararası garanti süresi olduğunu belirtelim. Bu tarihe bakarak telefonunuz ilk olarak kutusundan ne zaman çıkarılıp açılmış öğrenmiş oluyorsunuz. Dördüncüsü değişen parçalar. Bu kısım oldukça önemli. Yine aynı şekilde iPhone telefonlarda ayarlar genel hakkında kısmında parçalar ve servis geçmişi başlığı altında değişen parçaları görebilirsiniz. Örneğin bir ekran değiştiyse kesinlikle bu kısımda değişen parça bilgisi yer alacaktır. Batarya, kamera, anakart, ekran gibi ana donanım birimlerinden değişen parçalar burada yer alıyor. Beşincisi pil sağlığı yüzdesi. iPhone telefonlarda pil sağlığı yüzdesi en az yüzde seksen beş üzerinde olması tercih ediliyor. Kullanılmış yeni bir telefon genel olarak yüzde doksan dokuz Veya yüzde yüz pil sağlığına sahip. Standart kullanılmış bir yıllık telefonlar genel olarak pil sağlığı yüzde seksen beş civarında olduğunu belirtelim. Pil sağlığına bakmak için ayarlar, pil, pil sağlığı kısmına bakmanız yeterli. Yalnız unutmayın, bazı uyanık satıcılar pili şoklayarak yüzde yüz yapabiliyorlar. Çok güven veren bir bilgi değil ama yine de bakılması gereken bir özellik olduğunu hatırlatalım. Altıncısı ses, müzik, video oynatma kontrolü. Burası oldukça önemli. Kesinlikle YouTube veya farklı bir platformdan ses, müzik veya videoyu kontrol edin. Rastgele bası ve kalitesi yüksek bir video açarak sesini arttırıp azaltın. Müziğin net çıkıp çıkmadığını duymaya çalışın. Video ekranında kaymalar olup olmadığını gözlemleyin. Yedincisi telefonun sıfırlanmış olması ve iCloud kilidi olayı. Arkadaşlar alacağınız telefonun iCloud kilidi varsa kesinlikle açtırın. Yoksa bu telefon sahibi uzaktan telefonu tamamen kapatabilir. Bu durumda çöpten farkı kalmayacaktır. Yapacağınız işlem telefonun sahibinden ayarlar genel kısmına gidip iPhone'u aktar veya sıfırla dedikten sonra tüm içerikleri ve ayarları sıfırla diyerek telefonu sıfırlamasını istemek ve devamında kendi iCloud hesabınızla giriş yapmak. Bu iCloud hesabını telefon sıfırlandıktan sonra da oluşturabilirsiniz ve kesinlikle oluşturduğunuz iCloud hesabınızın şifresini unutmamanız gerekiyor. Normal bir mail adresini iCloud hesabı olarak tanımlayabileceğiniz gibi at icloud nokta com şeklinde de bir hesap oluşturabilirsiniz. Sekizincisi telefon kılıfının çıkarılması ve cam filminin sökülmesi. Kozmetik olarak kılıfı çıkartıp ezik, çizik, kırık olup olmadığını kontrol edin. Ayrıca cam filmi varsa kesinlikle söktürmenizi tavsiye ediyorum. Satıcı bu duruma yanaşmayabilir ancak sorunlu ekranlara cam filmi çekilerek satıldığını söyleyebilirim. Bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Dokuzuncusu Wi-Fi, Bluetooth, mobil veri kontrolü. Telefonu alır almaz ve sıfırladıktan sonra sim kartınızı kesinlikle takın ve Wi-Fi olan bir yerde Wi-Fi özelliğini deneyerek ve ardından Wi-Fi'yi kapatarak mobil veri ile sitelere giriş yapın. Kablosuz aygıtlarınız varsa Bluetooth özelliğini kullanarak bağlanmayı deneyin. Onuncusu ekran ve dokunmatik testi. Telefonda yukarıda saydığım işlemleri yaparken parmağınızla her yere temas edin. İşlemlerin, menülerin ekranda akışını kontrol edin. Takılma, donma, işlevsel olmayan alanları bu arada gözden geçirmenizi tavsiye ediyorum. Ekran sorunluysa bu daha sonra canınızı biraz sıkabilir. On birincisi ahize, hoparlör ve mikrofon testi. Arkadaşlar iPhone cihazlarda birden fazla mikrofon veya diğer donanımlar bulunabiliyor. Bunun için ses kayıt kısmında ses deneme bir iki üç pat pat A E gibi üç beş saniyelik sesler çıkartarak kayıt edin ve ardından hoparlörden dinleyin. Bir arkadaşınızı arayarak sesinizi kontrol ettirin. On ikincisi ön ve arka kameranın kontrolü. Arkadaşlar ön arka kameralardan yakın ve uzak seçenekleriyle bir iki fotoğraf çekin. Ardından bu çektiğiniz fotoğrafları tek tek kontrol edin. Bazı durumlarda eğer sorunluysa kamera çekim yapmayacaktır veya farklı bir şekilde, sorunlu bir şekilde çekim yapacaktır. On üçüncüsü garanti ve fatura. Fatura oldukça önemli arkadaşlar. Fatura varsa hiçbir zaman başınız ağrımaz. Çalıntı ürünlere dikkat etmek gerekiyor. Yurt dışı kayıtlı ise kesinlikle kutulu cihazlardan veya yeri yurdu belli olan güvenilir kimselerden almanızı tavsiye ediyorum. Cihaz garantisinin olması ekstra bir avantaj olduğunu belirtelim. On dördüncüsü ve son maddemiz para gönderiminde açıklama kısmına I M E I numarası yazma. Para gönderirken açıklama kısmına muhakkak I M E I numarasını yazın. E, bunun için arkadaşlar yıldız kare sıfır altı kare şeklinde yazarak I M E I numarasını öğrenebilirsiniz. Birden fazla I M E I numarası varsa, yani çift sim kartlıysa arkadaşlar buradan iki I M E I numarasını da yazabilirsiniz. Alıcı kişinin banka hesabına parayı göndermenizi tavsiye ediyorum. Elden para vermenizi tavsiye etmiyorum. E, çünkü bir ürünün hiç bilmediğiniz yöntemlerle çalıntı olma ihtimali var. E, sonradan bir problem olursa ilgili yere veya kişiye E F T dekontunu göstererek ad, soyad, banka ve telefon bilgilerini vermiş olursunuz. Bu sizi en azından bazı durumlarda kurtarmış olacak. E, bu arada son olarak e, satıcıyı çok kızdırmamanızı tavsiye ediyorum. E, bu işlemleri maksimum yirmi yirmi beş dakikada yapacak şekilde ayarlayın. Evet, bu bir araba değil ama yine de ciddi bir para veriyorsunuz. Noter aracı olmadığı için sonradan başınız ağrımasın. Bu şekilde kontrole yanaşmayan satıcılardan kesinlikle uzak durun. Bir sorun varsa kem küm etme zaten başlayacaktır. Kafanızı yatıyorsa telefonu satın alabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa dediğim gibi yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.